iki bin on dört yerel seçimleriyle birlikte ben de Nusaybin Belediyesi'nin belediye başkanlığına müracaat ettim. Eş başkanlık e, sistemi e, uygulamasıyla Nusaybin Belediyesi'ne e, otuz bir Mart iki bin on dört e, seçimleriyle birlikte yüzde seksen beş oyla belediye başkanı olarak seçildik. Doğup büyüdüğüm kentte elbette ki e, çok güzel şeyler, yani kendi çocukluğunun, gençliğinin e, geç, geçtiği yerlerde e, yapmak istediklerim var, yani hayallerim var. Ve o hayaller tam da e, eline geçtiği zaman e, bunun, e, bunun için gerekli olan çalışmalara başlarsın ve biz de tam onu yaptık. Nusaybin e, kimliğine baktığında çok dilli, çok kültürlü, e, çok renkli bir kenttir. Hem Arabı, Kürdü, Türk'ü. Biz beraber aynı sıralarda okuduk, aynı yerde oynadık, aynı sokaklarda koştuk. Ve bu kentte aslında e, çok şey yapmak istiyorduk. Kadına, çocuğa, gençliğe yapabileceklerimizin projesini hazırlarken iki bin on yedide, on altıda beş ay ve iki bin on yedide tekrardan tutuklanarak yaklaşık sekiz yıl cezaevine konuldum. E, rehin alındık aslında. Cezaevlerine konulurken kendi bulunduğun şehirlerden çok uzaklarda bir de sürgüne gönderiliyorsun. Aslında bununla birlikte e, ailelerimiz de, çocuklarımız, sevdiklerimizin de cezalandırılması amaçlanıyor ve bu şekilde benim e, kendi ailem de görüşüme gelirken bir trafik kazası geçirdi. Yani cezaevleri aslında insan doğasına aykırıdır. Yani hele ki son süreçlerde yapılan cezaevleri tamamıyla izole edilmiş, tecrit altında aslında bir süreci yaşıyorsun. Bir halkın yüzde seksen beş seçilmişi olarak bugün her siyasetçi, her Kürt siyasetçinin içinde bulduğu koşulları ben de yaşadım. Yaklaşık sekiz yıllık bir cezaevi sürecinde bir yaşadığın e, haksız hukuksuzluk içerisinde konulmuş olduğun cezaevi ailenden, sevdiklerinden, halkından uzaklaşmak elbette ki çok ağır geliyor ama senin haklı mücadelen, e, halkın seni yıllarca sahiplenmesi, haklı mücadelen seni güçlü bırakıp mücadeleni daha çok büyüterek aslında çıkıyorsun. Yıllarca tecrit altında kalıyorsun cezaevlerinde, yani yaşıyorsun. Bunun birebir e, yaşayanlardan da birisi bendim. Bu üçüncü döneme giriyoruz. Kayyum politikalarıyla e, iktidar kendi kazanamadığı yerleri, Ee, özellikle Kürdistan'daki e, Belediyeleri gasp ediyor. Yani Colemêrg Belediyesi'ne de kayyum atandı. iki bin on altı yılında, yılında ilk defa kayyumlar atandı belediyelerimize, halkın belediyelerine diyelim. Kayyumlar bir halk iradesi değildir. Kayyumlar gasp demektir. Aslında kendi yönetmeliklerimize, kendi yasalarımıza baktığımızda ya da bizim kendi okullarımızda okuduğumuz kitaplarda öğrendiğimiz halkın kendi kendini yönetmesi, halkın yerelde kendini yönetmesi ne baktığımızda tam da ters düşen bir şekilde halkın iradesini gasp ediliyor. Yerel yönetimler demek, örneğin burada Nusaybin'de iki dönemdir atanan belediye başkanlarımızın yerine atanan kaymakamlar tarafından yönetildi ve halkın yüzde sekseni belediyelerde belki hiçbir zaman uğramadı ve birçok yanlışlıklar da yapıldı. Tekrardan eğer ki bunlar doğru olsaydı bugün halk eminim yapılan hizmetlere bakarak o zaman tekrardan halk kendi iradesine sahip çıkmak, çıkmazdı. Tekrardan yüzde seksenlere varan bir seçimle seçtiği belediye başkanlarına bugün tekrar kayyum girişimlerinin yapılması, tekrar aynı yanlışların yapılması, yapılmasına bütün sadece Kürt halkı değil aslında bütün Türkiye halkları kabul etmemelidir bunu. Niye başka bir yerde değil de sadece belediyelerimizin, H D P'nin ya da DEM Parti'nin belediye başkanları ya da Kürtlerin seçmiş olduğu belediye başkanlarına kayyum atanması ve buna sessiz kalınması, e, elbette ki e, yerinde gerekli e, tepkiler, gerekli e, e, mücadeleler veriliyor. Bunun yanında halkın bir bütün olarak e, bu kayyumlara karşı çıkması gerekiyor. İradesine sahip çıkması gerekiyor. Bunun bunu kabul etmemesi gerekiyor. Bugün bugün neden bu yapılıyor? Varsa bir suçu bu mahkemelerde yerine getirilir ve onun yerine daha önce belediye meclislerinde seçim yapılıp atanması gerekir. Çünkü kendi yerel yönetimler yasasına baktığında belediye başkanının ölümünde veya e, görevden uzaklaşması durumunda aslında belediye meclisleri üzerinde, meclislerinde seçimler yapılır ve bu seçimlerde seçilen kişi belediye başkanı olarak görevi yürütür. Ama ne yazık ki bu yapılmıyor. Sadece e, tek sorun aslında e, halkın iradesini gasp etmek ve yerine e, kayyumlar atamak. İktidar kendi kayyumlarını atıyor. Seçilmişlerin yerine e, memurların atanması, e, tekrardan söylüyorum, e, halkın iradesini gasp etmektir ve halkın buna cevabı olmalıdır. Halk bunu kabul etmemelidir. E, bunun için gerekli e, mücadelesini e, vermelidir. Halk e, belediyelerine sahip çıkmalıdır.